Süper Lig'de bu sezon en az gol yiyen kaleciler ve kurtarış yüzdeleri şöyle gerçekleşti: Ederson 5, %67. Mateusz Lis 6, %87. Uğurcan Çakır 6, %85. Andre Onana 7, %78, Erhan Erentürk 8, %78, Yahaya Fofana 9, %73. Abdullah Yiğiter 9, %71. Okan Kocuk 11, %86. Muhammed Şengezer 11, %82. Marcos Felipe 11, %79. Mert Günok 11, %58. Comparisonator Türkçe'nin verileri, bu sezon en az 500 dakika süre alan kalecilere göre hazırlandı. 6 maça çıktı, yenen gol sayısında, 5, Ederson zirvede yer alsa da Brezilyalı eldiven Süper Lig'de toplam 6 karşılaşmaya çıktı. Bunların üçünde kalesini kapattı. Göztepe'den Mateusz Lis, 12 mücadelede boy gösterdi. Tam 8 sınavda rakiplerine gol izni vermedi. Galatasaray'dan Uğurcan Çakır'ın maç sayısı da 12. Uğurcan biraz karışık, Uğurcan Trabzonspor'da 4, Galatasaray'da ise 8 maçta eldivenlerini giydi. 6 karşılaşmada kalesini kapattı. Toplamda yediği 6 golün sadece bir i bordo mavili forma altında gerçekleşti. Kalan 5 i sarı kırmızılı takımda geldi. Milli file bekçisi, Trabzon ve Galatasaray'da 3'er kez rakiplerinin tabelayı değiştirmesine izin vermedi. Bu sezon ligde en az gol yiyen eldivenlerin kalelerine gelen isabetli şut sayıları ise şöyle: Ederson 15, Mert Günok 24, Abdullah Yiğiter 28, Andre Onana 32, Erhan Erentürk 32, Yahaya Fofana 33, Okan Kocuk 36, Mateusz Lis 39, Uğurcan Çakır 40, Muhammed Şengezer 49, Marcos Felipe 53.